Evet arkadaşlar, bağlandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun bu. Gör, bakın izleyin. Arkadaşlar şimdi e, şimdi arkadaşlar e, bu oyun hani eskiden benim abim oynuyormuş bu oyunu. Facebook'ta falan oyunlar oldu var ya bir zamanlar. İşte arkadaşlar bugün sizlerle beraber Dead Trigger iki oynayacağız arkadaşlar. Çok eski bir oyun ve o kadar da güzel bir oyun arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Baya güzel bir oyun Dead Trigger iki. Burada Türkçe yok. Hadi o zaman play diyerek başlayalım o zaman. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Cidden çok aşırı güzel bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun. Evet, gördüğünüz gibi başlıyoruz oyuna. Dead Trigger iki. Gördüğünüz gibi helikopterler falan var. Karakterimiz bu arkadaşlar. Elinde levye ile zombi öldürmeye çalışıyor gerizekalı. Böyle ilerliyoruz. Şu ileriye gideceğiz. Ben çok oynamadım arkadaşlar. Sadece ilk bölümünü yapmıştım. Water diyor. Gidelim. Arkadaşlar ben ilk bölümünü oynamadım. İlk bölümünü abimden gördüm. Abim oynuyordu işte. Facebook'ta bir aralar oyunlar vardı ya. Oğlum o ne lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Geber lan. Bu arada oyunda böyle kanlı manlı bir şeyler varsa kusura bakmayın. Oyun zombi oyunu yani. Abi bu ne böyle? Sakin ol. Sakin ol. Zor olma kanka ol. Hadi gidelim. Zıplama yok mu bak, bu düşer. E ben biliyordum düşeceğini. Çıkalım buradan. Oğlum ne bokuma çıkıyorum ben buradan ya. Hadi gidelim. Ve evet, buradan sonrasını bilmiyorum arkadaşlar. Buradan sonrasını hiçbir şekilde bilmiyorum. Buradan sonrasını bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi, bu arada oyun bayağı bir uzun yani. Bunu uzun bir seri yapacağım. Buradan sonra şimdi ben şu yukarıdaki tiki takip edeceğiz. Get off the underground. Ha bu zombi. Lan oğlum sizin gözünüz niye kırmızı lan? Aman. Açın kapıyı. Açın lan kapıyı. Kafamı boruya vuracağım. Bunlar ne? Oho silah tamam. Dur. Geberin. Aa içeride kadın var lan. Abla selamünaleyküm.
Ablaya yardım ettik. Bu abla bilgili birine benziyor. Bunu takip edelim. Beni takip et diyor. Tamam onu takip ederiz. Sıkıntı yok. Geliyor. Oha geber lan. Abla sen ne orada? Abla hızlı yürüsene. Peşimizde zombiler var. Sakin sakin yürüyorsun. Oğlum bu niye sıkmıyor? Gidelim. Ya hızlı ol. Ben zombileri mi öldüreceğim? Tamam ben zombileri öldürüyorum. Geber. Gel. Gel gidelim. O tarafa git diyor. Ha ben bu ablayı takip ediyorum, anladım. Tamam. Abla hadi geç ya. Abla peşimizde zombi var. Sen nasıl bu kadar sakinsin? Mission passed. Ama mission complete. G T A San Andreas'a kafayı taktım iyice. Mission passed diyor. Devam edelim. Şurada yukarıda şey var bunun. Lan zombi mi bu? Yok lan kadınmış. Ya abi sen gelme ya. Oğlum ben niye eğilemiyorum? Hey! Lan ben niye eğilemiyorum? Oğlum eğilme tuşu yok mu? Ama beni öldürecek. Beni takip et diyor. Ananı dur lan. Oğlum ben niye eğilemiyorum? Ya oğlum ya. Arıyor. Ananı satayım dur. Bir bırak beni. Tırmaladı lan eliyle. Hepsi öldü. Çocuk kur. Ananı dur. Geber. Abi oyun var ya mükemmel. Mükemmel bir oyun. Bu arada ben sadece birinci bölümü biliyorum demiştim. Oraları bilmiyorum. Bu ne lan? Bunu mu toplayacağım? Ha bu bizim mermimizi dolduruyor, anladım. Şunu patlat. Geldik neredeyse. Gel. Kapı kilitli diyor. Anahtarı bul diyor. Nereden bulacağım?
Sen nereden çıktın lan? Hadi. Bu kim lan? Anahtar çıktı bu adamdan. Bir dakika arkadaşlar, dur. Ee, nasıl yapacağız biz onu? Tamam, neyse, devam edelim. Açalım şu kapı. Bir dakika dur. Geber. Headshot. Adam beni çağırıyor. Get the car diyor. Arabaya bineceğiz şimdi. Gel hadi binelim. Diyoruz. Uy. Son anda sıyrıldı. Mission complete. Congratulations. Evet. Oğlum gözleme kokusu geldi ya. Oyunumuz yükleniyor. Şimdi burası neresi? Level up iki ödülümüz, tamam hadi. E, medic diyor. Bu ablamızdan medicmiş. Bana painkiller ve ağrı kesiciyle para verdi. Money money. Buraya bas. Predict tamam. Painkiller. Build tamam. Ha, bir de ağrı kesici yapıyor bu adam, anladım. Bu abi bir de ağrı kesici yapıyor. Tamam, güzel. Bak diyelim, bak. E, buna bassam. Tamam oğlum, anlamadım ki. Burası haritaymış. Tamam. Hadi oğlum buraya geç ya. Çok gürültülü burası. Şimdi evet. Oha. Abi bu oyun çok uzun o zaman. Hadi play diyelim. Aa, ama bu oyun çok uzun. Çok uzun bir oyuna benziyor bu yani böyle. Dur şimdi. Arkadaşlar bir dakika, telefon çalıyor. Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok. Devam edelim.
Telefonuma baksana oğlum. Telefon çalıyor, duymuyor musun?
Nereye gideceğim lan, buraya mı? Evet. Geber. Oğlum çok fazla adam var lan. Lan oyun donuyor.
Arkadaşlar bu, bu seri olarak gelecek bu arada. Oğlum niye insanı yiyorsunuz amına? Yiyecek yemek yok mu? Arabaya bin diyor. Tamam hadi arabaya binelim. Şimdi arabaya bineceğiz herhalde. Return to car diyor. Oyun çok donuyor. Onu satayım, korktum. Oyun çok gürültülü. Oğlum dur bekle. Abi oyun çok gürültülü. Ha şöyle rahatladım ya. Ne oldu lan? Mission complete. Güzel. Şimdi e, bu adam geldi. Bu adam kim? M P beş K. Böyle bir silah var. Silah mı alacağım? Oha. Complete diyelim. Abi yeni silahımız oldu. Alalım. Equip. Al. Back. Dünyaya equip de. Dünyaya geri dönelim ve oyunumuzu oynayalım. Normal seçtik ve oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar videoda çok konuşmayacağım çünkü konuşamıyorum videoda. Mikrofonum olmadığı için ses adam akıllı çıkmıyor. Arkadaşlar yakında videoları size daha iyi çekmek için mikrofon alacağım. Para biriktiriyorum.
Oh yeah, hadi bakalım. Lan bunlar kim? Bir adamı arıyoruz herhalde şu anda. Stock room. Buradan bir şeyler stoklayacağız galiba. Bunu açtık. Ne yapıyoruz? Hiçbir bilgim yok şu anda. Mermi bitti. Mermi geri geldi. Lan zombi mu? Yok lan adammış. Hadi bu taraftan gidelim. Bu taraftan gidilmiyor mu? Hadi lan yürü. Aç kapıyı. Bu adamı takip ediyoruz herhalde. Arkadaşlar bu oyun bana G T A'yı hatırlattı. Neden biliyor musunuz? Her şeyi biz yapıyoruz çünkü. Buradan ee, şey alacağız, mermi. Aldık mermileri. Abicim seni zombi sanıyorum ya. Lan nereye gittin sen? Bir dakika, ayağım kaşındı. Tamam, devam edebiliriz. Hadi yürü yürü.
Dur bir dakika, yine ayağım kaşındı ya. <laughs> Lan dur, kulaklık düştü. Hadi gidelim. Den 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 den. Hiç hiç mission failed olmadık ya. Aa, ablacım istemiyorum ya. Ay es, bu kadar eski bir oyun da böyle güzel bir oyun yani. Roberto. Bu bombacı herhalde. Gunsmith diyor. Bu arada burada el bombası yapabiliriz. Ben yapmak istiyorum. Ama ben yapmayacağım. Equip diyelim ya. Ford. Devam edelim arkadaşlar. Tamam. Her zorluğun kendi göre ödülleri var. Mantıklı yapılmış. Aha arka şimdi e, arkadaşlar elimizle mermiyi merminin yönünü değiştiriyoruz bu görevde. Şöyle şöyle sıktım ya. Bakın merminin yönü değişiyor ama tam yapamadım. Bakın gördünüz işte. Oğlum dur, hiçbir şey yapamıyorum lan. At mesela attık. Şu tarafa vuracağım, bakın bacağına geldi. Böyle vuruyorum. Oğlum dur, adam bana geliyor. Mesela bak şöyle vuruyorum. Şöyle vuruyorum ama adam a, ablanın diğer koluna geliyor ve ablanın kolu kopuyor. Adamın pipisinden vurduk. Oğlum hepsinin kolu kopuyor. Bir de bunların göz... Kafamı oraya vuracağım ha. Şunu arkadaşlar bakın buraya vurdum. Nereye gidiyor anladınız mı? Oğlum isabet ettiremiyorum ki. İki kişi birden. Bak ben ne yapacağım biliyor musun? Şu tarafa nişan alacağım. Gelsin hepsi. Boom, patladı hepsi. Bitti mi? Music best complete. Dun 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 dun. Woo.
Güzel anasını satayım. Evet. Ve canımız elli ikiye çıktı. El bombasını alalım. Smuggler. Oğlum bu adam kim ya? Artık el bombamız da var. Güzel. Ee, no. No no. Bu adamda yeni bir şey çıktı diyor. Buradan bir şeyler alabiliyoruz. Bu ne mesela? Bunda başka bir şey yok. Bu ne? Itaka. Bunların herhalde parçalarını bulacağız. Tamam. Ya ben sana bakayım. El bombası var sadece. Sen de zaten şey var. Tamam. Devam edelim. Scans is fun. Scan işte ne neyse işte anladınız siz. Hop. Devam ediyoruz. Ya şu yazıyı bir çekin ha. Ben neden eğilemiyorum ya? Onu satayım nereden? Üst kata çık diyor. Tamam. Çıktık. Lan bu ne? Abo. Bunun sesi gitti lan. Heh. Dın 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 dın. Nereye gideceğim? O ne lan öyle, dur el bombası at. Ya oğlum ben de bir şey sandım ya. Aha silahın parçasını bulduk. Tamam. Oğlum ben de bir şey sandım anasını. Lan burada bir... Oğlum bu adam kim lan? Mission complete. De bu adam kim? Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu uzun bir seri olacak. O be ona lan. Bir dakika dur. Bana Scantis telasının Eki Boom Chicken mı? Boom Chicken ne lan?
Oğlum bir dakika, çok bir şey anlamadım. Bana silah mı verdi bu? Boom chicken. Oğlum bu ne lan böyle? Bu oğlum bu ne? Dur dur, bunu denemek istiyorum ben, bekle. Bunu denemek istiyorum. Ve bu ne? Misyon Pal. Escort. Gidelim. Neymiş bakalım bu? Ne bu? Oğlum senin başında niye turbat var? Sen Arap mısın? O adam herhalde Arap arkadaşlar. Bir de bu ne? Bir atayım ben şunu mesela. Horoz o gidiyor. Oğlum ben boşuna mı koydum onu? Herhalde horoz gittiği yeri patlatıyor, anladım. Horoz zombileri patlatıyor, anladım, tamam. Horoz bir gelsin. Bekle. Oha lan, horoz onları patlattı. Oha. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bu çok iyi bir şeymiş. Yalnız müzikleri mükemmel oyunun ya. Really? Oğlum git onları öl. Lan adam öldü. Adam öldü. Eski kaç diyor. Oğlum adam öldü ya. Lan adam niye öldü? Oğlum ekran sarsılıyor. Mission complete. Hayır istemiyorum. Ne bu? Boom chicken. Bunu satın alamayacağım. Ben hiçbir şey yapmaya devam edelim şimdi. Buradan devam edemiyor muyum? Bunları mı yapmam gerekiyor? Bunları yapmam gerek galiba. Ee, şu. Operasyon. Bunu yapalım. Tamam, bunu yapalım.
Oğlum bir dakika lan, dur dur yanlış oldu. Ananı satayım, nereden çıktınız siz? Oğlum bir dakika, her yerden saldırıyor lan. Ya neyi arıyorsun? Abi oyun çok fena donuyor şu anda. Oğlum ye ye. Nerede lan o? Nerede o? Lan oğlum. Nerede o? Bir tane canavar var dedi. Nerede o canavar? Arkamda canavar nerede var oğlum? Ya ben kaçıyorum valla. Sen aşağı gel şöyle. Bir dakika ya. Bir daha gel. Neyse complete. Arkadaşlar bu arada bir bir dakika. Bu arada biz bir tane virüsü bitirdik herhalde.
Şimdi uçakla ikinci ranka geçtik. İkinci seviyeye geçtik arkadaşlar. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Atilla boş boş bir tane mesaj yazmış. Şimdi ee, neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dın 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 dın.